Şöyle bir değerlendirme yapmış makale yazarları. Eserde verilen rivayetlerde isnat ve kaynak gösterimi yok denecek kadar azdır. Bakın bunu beklemek hatadır. Bunu az önce de söyledim. Yani bir kelamcıdan isnat ve kaynak gösterimi özellikle klasik bir kelamcıdan beklemek doğru değil. Ha hocam siz de böyle mi düşünüyorsunuz? Bir kelam kitabı yazsaydınız bu yöntemi mi izlerdiniz? Hayır. Ben muhtemelen olabildiğince sahih rivayetleri kullanırdım. Ama yerine göre zayıf da kullanabilirdim. Yani bu tamamen bağlamla ilgili bir husus. Yani belki işte dediğim gibi Risale-i Nur'daki o menheci tercih edebilirdim gibi düşünüyorum. Şöyle söylemiş, zira müellif subut konusuna girmeden hemen rivayetleri tevil etmektedir. Halbuki müellifin hadislerin subutunu belirtmesi halinde belki de yorumlamasına gerek kalmayacaktır diyor. Ama bu ehli hadisin yöntemiyle bu böyle. Öyle değil. Yani